Başın başın. Ne diyeyim şunda tek şarederi ev gibi xebat kirina wê gerçekten karekî pîroz e. Merhaba ji we re. Eydiya we pîroz be. Teşekkür Cemre. İyi misin? Geç bak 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 fotoğrafı. Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Sağ olasın. Nasılsın? İyi bayramlar. İnşallah hep bayram görürüz. İnşallah, inşallah. Ne bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunlar dün, dün mü kirlendi? Yıkamıştım. Bak bu bizim buradaki vekil adayımız. Öyle mi? Maraş'ın vekil adayıdır. Hep beraber arkadaşımızı Maraş adına meclise göndereceğiz. Tamam mı? Yeşil Sol Parti'nden. Tamam, ağaç. Aha böyle ağacımız var. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yok yok, buna şükredin. Hiç diye bir şey yok. Yani olur, her şey olur. Daha betarı betarı olabilir. Daha beter vardır.
Sen burada alabilirsin. Gel gel gel. Hızlı gel, hızlı gel, hızlı. Hızlı. Şöyle. Şey, tam şeye de dikkat et. Yazıya, yazıya, yazıya. Tam yazıya dikkat et.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz. Sen ne yapıyorsun?
İyi, sağ olasın.
İyi, ne İyi diyeyim de iyi.
Fırtına dün.
Son vekil adayımız Ayşegül Demiroğlu.
Merhaba. İyi bayram.
Hayırlı bayramlar geçmiş olsun.
Yıkıldı ama darmadağın. Daha kimse yok içinde. İnşaat devam ediyor. Mart ayında normal teslim edilecek. Girecek şimdi tuzladı. Bu da devletin işte yaptığı.
İyi bayramlar.
Ablacığım geçmiş olsun.
Merhaba, iyi bayramlar.
Geçmiş olsun. Ablacığım geçmiş olsun.
Bütün kadın yoldaşların verdiği mücadele bu sistemi çok korkutmuş olacak ki böyle arkadaşlarımızı e, hunharca katlediyorlar. Ama bilinsin ki e, bu kadın yoldaşların bu, e, bu kararlı duruşları biz kadınları bugün bütün dünyaya e, tanıtan bir noktada.
Bugün eğer Jin Jiyan Azadi bütün dünyada biliniyor, tanınıyor ve bu felsefeyle kadınlar örgütleniyorsa bunun asıl e, öncüsü Fidan Yoldaş ve Fidan Yoldaş'ın arkadaşlarıdır. Biz de e, bu vesileyle hem e, bayramını e, kutluyoruz ve e, bütün günlerimizin, bütün geleceğimizin bayramlaş, bayramlaşması için elimizden gelen bütün mücadeleyi e, vereceğimizi ve bu e, uğurda e, asla geri adım atmayacağımızı, onlar nasıl geri adım atmadılarsa, onlar nasıl her yerde, her noktada, her alanda e, bu mücadelenin neferleri oldularsa, bugün bu mücadelenin neferi olmanın e, bize açtıkları yolu devamcısıyız, takipçisiyiz. E, bunu buradan bir kez daha e, Fidan Yoldaş'ın e, anıtı üzerinde e, tekrardan ifade etmek istiyorum.